Ara transfer dönemine kısa bir süre kala transfer hazırlıklarını sürdüren Galatasaray'da yeni transferler kadar gidecek olan transferlerin de hazırlığı başladı. Sarı Kırmızılılar sezon başında Monaco'dan 30.7 milyon euro karşılığında transfer ettiği Wilfried Singo için son kararını verdi. Göndermek istiyor. Sky Sport'un haberine göre Galatasaray, Singo'nun performansından memnun değil. Futbolcunun da Türkiye'ye alışamadığı belirtilirken, Sarı Kırmızılıların futbolcunun satışı için gizli bir operasyon yürüttüğü iddia edildi. Daha önce Torino forması giyen Singo'nun yeniden Serie A'da oynamaya sıcak baktığı aktarıldı. Fil dişi sahilli futbolcunun Liverpool'a da önerildiği ancak İngiliz devinin önceliğinin bu transfer olmadığı ifade edildi. 25 ila 30 milyon euro gelir, haberde Galatasaray'ın ara transfer döneminde Singo'dan 25 ila 30 milyon euro gelir elde etmeyi hedeflediği belirtildi. 24 yaşındaki futbolcu, Galatasaray formasıyla 10 maça çıktı ve bir asistlik skor katkısı verdi.